Ben çocukken her zaman bir mikrofon isterdim ama paramız yoktu. Onun yüzünden babam mikrofonunu kullanmam için zamanında bana bir iPhone 16 Pro Max almıştı. O zamandan beri merak ederim. En ucuz, en kaliteli ve en dayanıklı mikrofon markası modeli nedir?
Birinci seçenek yaka mikrofonu.
İstediğin zaman telefonuna, bilgisayarına, kamerana bağlayıp kullanabilirsin. Fiyatı için gayet tatmin edici sonuçlar verecektir ama tabi eğer bir iPhone cihazın varsa buna gerek yok.
İkinci seçenek shotgun.
Eğer birden fazla kişi varsa bu güzel bir seçenek olabilir. Ama sadece 500-600 lirayla kurtulamazsın. İşini çözecek bir makine en az Rode veya Sennheiser'dır. Ama yine eğer bir iPhone cihazın varsa buna da ihtiyacın yok.
Üçüncü seçenek iPhone.
iPhone'u çok seviyorum çünkü bu ufacık cihazın içindeki kamera ve mikrofon özellikle üretilmiş olanları geride bırakıyor. Hatta görebileceğiniz gibi bu videoyu kamerayla çekmek varken iPhone'la çekiyorum. Neden? Çünkü daha kullanışlı. Şimdi karşılaştırma vakti. Ben işletmelerin dijital reklamları kullanarak daha fazla satış ve müşteri almasını sağlıyorum. Eğer sen de bir işletme sahibiysen ve paradan nefret etmiyorsan biyografimdeki linke tıklayarak iletişim bilgini bırakabilirsin. Böylece sana yardım etmeye başlayabilirim.